Ve şunu da unutmayalım ki biz muhafazakar, demokrat bir partiyiz. Dikkat edin. Muhafazakar, demokrat bir partiyiz. on bir yıllık şu yönetimde AK Parti iktidarı kimin yaşam tarzına müdahale etti? Kimin yaşam tarzına karıştı? Sen niçin şöyle yaşıyorsun, niçin böyle yaşıyorsun? Böyle bir durum mu söz konusu oldu? Kim hangi yaşam tarzından tard edildi? Kimse bunu söyleyebilir mi? Eğer bu ülkede birileri zulme uğradıysa o muhafazakar kesimdir. Zulme uğrayan bu ülkede hep muhafazakar kesim olmuştur. Ve acımasızca bu yapılmıştır. Eğitimde yapılmıştır, sağlıkta yapılmıştır, adalette yapılmıştır, emniyette yapılmıştır. Hep bunları yaşaya yaşaya biz bugünlere geldik. Ve şu anda bu devran değiştiği için birileri bir şeyler kapmaya ve bunun gayreti içerisine girmeye çalışıyorlar. Bu ülkede anne babaların, ebeveynlerin, herkesin çocukları bize emanettir. Biz kızların, erkeklerin devletin yurtlarında karışık kalmasına müsaade etmedik, müsaade etmiyoruz. Dünyada eğitim öğretim psikolojisinin içerisinde bile bunun verimlilik açısından hiçbir zaman izahı yapılamaz. Bazı yerlerde de evlerde kalma noktasında sıkıntılar yaşanıyor. Ve buralarda bütün güvenlik güçlerimize, emniyete, valiliklerimize gelen istihbari bilgiler var. Ve bu istihbari bilgilerden hareketle de valiliklerimiz bu durumlara müdahale ediyorlar. Peki bunlar nerelerden geliyor? Aynı apartmanın içerisinde bakıyorsunuz ki daire komşuları bu tür şeylerin ihbarını yapıyor. Çünkü buralarda nelerin olduğu belli değil. Karma karışık her tür şeyler olabiliyor. Ondan sonra anneler, babalar feryat ediyor. Devlet nerede diye. Bu yaşam tarzına müdahale değildir. Kimse bunu bu şekilde yorumlamasın. Ha yorumlayanlar varsa buyursunlar, yorumlasınlar. Onlar yine o şekilde aynen devam etsinler. Ama biz böyle bir sorumluluğun manen altına giremeyiz. Bunu bir defa herkes böyle bilmeli. Yani AK Parti'nin kimliğinde, programında böyle bir sorumluluğun altına girmek değerli arkadaşlar yok.
Ve bunu da bu şekilde buradan ilan ediyorum. Şahsen bulunduğum makam, değerler asla buna müsaade etmez. Çünkü ben bir başbakan olarak bu Anadolu'nun topraklarını bilen, bu ülkede annelerin, babaların kahir ekseriyetinin bu işlere asla müsaade etmeyeceğini bilen bir insanım. Çünkü damdan düşen bir insanım.
Bugün bir laf daha etmiş. Bu öğrenci yurtları ile ilgili olarak ben damdan düştüm bunu biliyorum diyor. Allah Allah, ne yaptığını, bu damdan nasıl düştüğünü bir anlatmasını isterim ben. Gerçekten anlatmasını isterim. Ne oldu? Neyi yaşadı bu? Geçmişinde ağır travmatik sorunları olmayanların böyle bir ifade kullanması mümkün değil. Bir sorunumuz var burada. İşte bu dikizci zihniyet bu ülkeye demokrasiyi getiremez. Özgürlük getiremez. Laiklik de getiremez.